Bir gün Hazreti Muhammed sahabeleriyle birlikte bir seferdeydi. Güneş yakıcıydı, çölde su kalmamıştı. Susuzluk, yorgunlukla birleşince herkesin yüzü solmuştu. Sahabeler endişeyle geldiler. Ya Resulallah, yanımızda içecek bir damla su bile kalmadı. Hazreti Muhammed mübarek ellerini gökyüzüne kaldırdı. Rabbim ümmetimi susuz bırakma dedi. Sonra bir kabı aldı, içine elini koydu ve o anda mucize gerçekleşti. Hazreti Muhammed'in parmaklarının arasından su fışkırmaya başladı. Sahabeler hayretle baktı. Su parmaklarının arasından çağlayan gibi akıyordu. O kadar boldu ki herkes kana kana içti, kaplarını doldurdu, abdest aldı. Bir sahabe bu olayı şöyle anlattı. Gözlerimle gördüm, o mübarek ellerden pınar gibi su aktı. Bu olay sadece bir susuzluğu gidermedi, aynı zamanda Allah'ın peygamberine verdiği kudretin bir nişanesi oldu. Çünkü iman eden bilir. Bir damla umut Allah dilerse bir denize dönüşür.